Emeklilerin maaşlarına yönelik zam kararı resmi gazetede yayımlandı. Sosyal Güvenlik Kurumu da yeni maaşları hızlıca belirledi ve sisteme yükledi. Emekliler fark ödemelerini de aldı. Peki kim ne kadar kök maaş alacak? Kök maaş E-Devlet'ten nasıl görülür? Ayrıntıları A Haber muhabiri Ahmet Nazif Vural ve konuğundan alacağız.
Emeklilerin e, zam oranları açıklandı, zamlar alındı ve bununla beraber e, tabii ki bir kök maaş e, sorusu e, emeklilerimizin özellikle aklına takıldı. Kök maaş nedir, e, nasıl bakılır ve gelen zamlardan sonra kök maaş, e, kök maaşım ne kadar oldu sorusu tabii ki gündeme geldi. Bunun yanı sıra yine aynı şekilde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan emekliler için ikramiye ile alakalı çalıştıklarını da vurguladı. İşte bu konu ve detayları yanımdaki çok değerli yayın konuğuma soracağız. E, Sosyal Güvenlik uzmanı Melis Elmen e, yayınımızda. Hoş geldiniz yayınımıza Melis Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
E, Melis Hanım, önce ikramiye ile başlayalım. Nedir ikramiye ile alakalı son durum?
Evet, e, Sayın Bakanımız da zaten bir açıklama yaptı çalışma yapacaklarına dair. Şöyle geçelim isterseniz. Geçen sene ne oldu? Dini bayramlarımızda iki bin lira artı iki bin lira, yani toplamda dört bin lira bir ikramiye ödendi. Daha sonra ayrıca bir ara ikramiye Sayın Cumhurbaşkanımızın e, önerisiyle verildi. beş bin T L ödendi. Yani toplamda dokuz bin T L emekliler bir sene içinde almış oldular. Bu sene için tabii ki artık önümüz Ramazan, daha sonrasında bayram olacak. Mart'ın ortasına kadar da kesinleşmiş olur muhtemelen. Ne olacak? Tahminlerimiz ve olması gerekenler üzerinden gidersek <clears throat> iki bin yirmi dört için birinci seçeneğimiz yüzde elli artış. Yani biliyorsunuz kök aylıkları normal emekli aylıklarına yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş zam gelmişti. Aynı oranda yapıldığını farz edersek <clears throat> yüzde elli artış ile üç bin liraya çıkarılırsa Ramazan'da üç, Kurban'da üç, yani toplamda altı bin liralık bir ödeme alabilir emeklilerimiz. İkinci seçeneğimizde yüzüncü yıl artışı gibi, yani ara ödeme yapılmıştı beş bin T L e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı için. E, aynı şekilde beş bin beş bin, yani yıllık on bin T L'ye çıkması en çok üstünde durduğumuz ve talep edilen rakam bu. E, üçüncü bir seçenekte gene yüzde ellilik artışla bırakıp üç bin üç bin, e, toplamda altı bin ödeyip ara bir ödeme gene Kasım ayına doğru, Ekim ayına doğru e, beş bin T L verip on bin T L'ye ulaştırmak. Ama esas kulislerde konuşulan rakam beş bin lira olarak aslında e, tercih ediliyor ve e, yeterli bir rakam olur mu olmaz mı tartışmasını durduracak bir e, rakam olduğu düşünülüyor açıkçası. E, kök aylıkların için ne dönelim isterseniz, çünkü en çok konuşulan benim kök aylığım ne oldu? E, bunu hesaplayamıyorlar maalesef. E, çünkü rakamlar artık çok karıştı. yüzde otuz yedi elli yedi vardı, kırk iki geldi, kırk dokuz geldi.
Öncelikle nereden bakacaklarını konuşalım. Kök aylığımı nasıl görürüm? E-Devlet'e giriyorsunuz bir E-Devlet şifresiyle birlikte. dört A emeklisiyseniz yani S S K'sanız dört A, Bağkur'sanız dört B yazıyorsunuz. Emekli aylığı bilgisi yani dört A emekli aylığı bilgisi şeklinde yazıp barkodlu belge oluştur dediğiniz zaman sağ tarafta çıkıyor. Buradaki brüt aylığınız aslında sizin kök aylığınız oluyor. Ek ödemeler vesaireler hariç oluyor. Peki on bin T L'nin altında kalanlar, biliyorsunuz en düşük emekli aylığını on bin T L olarak belirlediler. Bunların rakamları ne oldu olarak hemen bir örnekle geçelim. Örneğin sizin Aralık ayında altı bin T L'lik bir kök aylığınız vardı. Aldığımız zam ile sekiz bin dokuz yüz elli beş liraya çıktı. Yani bu sizin yeni kök aylığınız. yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş ile. Ama en düşük emekli aylığı on bin T L olduğu için bütün bu rakamlar on bin T L'ye bağlanacak. Buradan da bir örnek verelim. Örnek veriyorum, altı bin beş yüz liraydı kök aylığınız. Zam ile dokuz bin yedi yüz bir lira oldu. Bu sizin yeni kök aylığınız. on bin T L alacaksınız. İkinci altı aylık dönemde bu on bin T L'nin muhtemelen üzerine çıkacaktır. Hemen şuradan örnekle açıklayayım. altı bin yedi yüz yirmi kök aylığınız da yedi bin beş yüz liranın bile altında kalıyordu. Ne oldu? on bin yirmi dokuza çıktı. Bu ne demektir? Taban aylığı geçti demektir. Yani Temmuz zammında sizin rakamınız en düşük aylığın üzerine çıkacak. Zammınızı alacaksınız. Burada taban aylığınız belki on binin altında kalacakken yeni zamla birlikte burada kalmayacak. Artık zamları alacak bir bireye dönüştünüz. Normalde altı bin sekiz yüze de çıkanlar ve buradan yedi bin beş yüze kadar gelenlerin hepsi en düşük emekli aylığı skalasını geçtiği için ikinci altı aylık dönemde zamlarını normal şekilde alacaklar. Yani kök aylığınız şu an E-Devlet'e girip en üstte brüt aylık olarak gördüğünüz sizin yeni kök aylığınız. Bunun üzerine zamları alıyorsunuz. Bir de e, dul ve yetim aylıklarına örnek vermek istiyorum çünkü çok karıştırılıyor. Ben bunu alamayacak mıyım? E benim kök aylığım ne oldu? Şimdi en düşük aylık mı oldu? Bu soruda hemen cevap vereyim. Buradan bir örnek alıyorum size. altı bin lira daha önceden Aralık'ta eşinizin ya da babanızın bir ana kök aylığı vardı. Buna zam geldiği zaman sekiz bin dokuz yüz elli beş lira oldu. Bu sizin yeni kök aylığınız. Daha doğrusu eşinizin yeni kök aylığı ya da babanızın. Siz bu rakamın sekiz bin dokuz yüz elli beş lirayı devlet nezdinde tamamlanan on bin lira olarak alacaksınız. Ama bu on bin liranın oranlarını, yani yetim bir çocuk yüzde yirmi beş alacağı için on bin liranın yüzde yirmi beşi iki bin beş yüz liraya alacak. Dul yüzde elli oranında alan beş, yüzde yetmiş beş oranında alan da yedi bin beş yüz lira alacak. Yani aylığını kökün üzerinden değil, tamamlanan aylık üzerinden alacak. O yüzden yeni kökler ve tamamlanan aylıklarda en çok karıştırılan buydu. Önce eşinin ya da babasının aylığını tamamlayacak, oradan oran şeklinde alacak.
Çok teşekkür ediyorum Melis Hanım. Evet, e, kök aylığımı nasıl öğrenebilirim? Kök aylık nedir? Bu gibi sorulara sosyal güvenlik uzmanı Melis Elmen çok güzel şekilde cevap verdi. Aynı zamanda tabii ki beklenen ikramiye ile alakalı da kulis bilgilerini bize aktardı diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.